Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Herkese hayırlı günler diliyorum. Perşembe günleri Örnek Hayatlar dersiyle beraberiz. Bu örnek hayatlar daha çok sayfamız aile sayfası olduğu için aileyi ilgilendiren konularda örneklik teşkil eden, kendimize üsve-i hasene olarak alacağımız, tabii en başta Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem olmak üzere, onun yolundan yürüyen, onu kendine örnek alarak hayatını onun hayatına göre düzenleyen örnek şahsiyetleri konuşuyoruz. Bu ikinci dersimiz oluyor. Geçen hafta bir ders yapmıştık. Bugün ikinci dersimizdeyiz. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnel hamdelellahi nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruhu ve netubu ileyh ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وسلم تسليما كثيرا. اللهم اجعلنا وذرياتنا من الصالحين القانتين والمستغفرين بالأسحار. اللهم اجعلنا وذرياتنا من أهل القرآن الذين هم أهلك وخاصتك. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا ما علمتنا. La ilahe illa ente subhaneke inna kunna minez-zalimin. Ve ahiru da'vana elhamdülillahi rabbil alemin. Amin. Emma ba'd. Evet, bir kere daha selam veriyoruz. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Selamı yaymak sünnetlerin en güçlü olanlarından birisidir. Bugünkü konumuz yine bir sahabi hanımefendinin hayatı örneklik teşkil ettiği için daha önceki derste söylemiştim. Ben sahabi hanımlarından tabii ki normalde bütün tarihçilerinde Müslümanların genellikle böyle programları yapan Müslümanların en başa koyduğu validelerimiz oluyor. Hazreti Hatice'den başlayarak. Fakat validelerimizi çok kişi işlediği için bazı sahabi hanımlar çok önemli noktalarda bize örneklik teşkil ettiği halde çok bilinmiyor. Bir de zaman zaman bazen şöyle duyabiliyoruz ya da kendimiz bile kendi kendimize söyleyebiliriz. Ama o peygamber hanımı, o peygamber kızı, ben onun gibi olamam ki, ben peygamber ailesine layık bir mertebede değilim. Onun için ben onu kendime örnek alamam gibi böyle mazeretler uydurabiliriz. Onun için ben daha çok, çok bilinmeyen ama aslında çok önemli olan hanımları ya da kişileri tercih edeceğim. Sadece hanımları anlatmayacağız. Bazen çocukları, bazen büyükleri, bazen erkekleri, bazen bütün bir aileyi anlatacağız. Bugünkü konumuz Kur'an-ı Kerim'de bir surenin inişinde ayetlere konu olan bir hanımefendi.
Sahabi bir hanım. Hepinizin malumudur, Mümtehine diye bir sure var Kur'an-ı Kerim'de. 548. sayfada benim önümdeki mushafta öyle. Kısaca 28. cüz oluyor yani. Çok ilginçtir 28. 29. cüzde. Aileyle ilgili evet daha çok kıyamet alametleri, kıyamet, Cenab-ı Rabbül Alem kudreti ama aileyle ilgili önemli konuları içeren çok önemli sureler de yer alıyor. Mesela Mücadele suresi gibi. Burada da Mümtehine suresi var. Mümtehine suresinde surenin ismini alan Mümtehine, imtihan edilen kadın, imtihana maruz kalan kadın manasında surenin ismi. Bunun kim olduğunu merak etmişsinizdir. Bilenleriniz çoktur zaten de. Biraz daha bilinsin istedim. O yüzden konu olarak onu seçtim. Ve bu surede Ya eyyühellezine amenu izâ câekumul mu'minâtu muhacirâtin femtehinuhunne diye başlayan ayet-i kerime, yani 10. ayet-i kerime ve sonrası bizim konumuzu teşkil eden hanımefendinin hayatıyla ilgili. Kimdir bu hanımefendi? Ümmü Gülsüm bint Ukbe İbni Ebi Muayt el-Emeviye. Tabi Ukbe İbni Ebi Muayt'ı duyar duymaz böyle bir tüyleriniz diken diken olmuştur muhakkak. Siyer-i Nebi bilen bilir ki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme en büyük kötülükleri yapan, Müslümanlara en büyük işkenceleri yapan Ebu Cehil idi. Ardından Ebu Leheb gelirdi. Hemen ardından ve belki de onlardan çok daha öte bazı yerlerde Ukbe İbni Ebi Muayt gelirdi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin secde halindeyken cübbesini sıkarak onu boğmaya çalışan kişi Ukbe İbni Ebi Muayt'tir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem secdedeyken devenin işkembesini ve içindeki o böyle pislikleriyle dolu olan iç organlarını Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem omuzuna, mübarek omuzuna koyan Ukbe İbni Ebi Muayt'tir. Onun dışında zaman zaman Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem doğrudan öldürmeye kalkışan kişi yine Ukbe İbni Muayt'tir. Fakat çok Allahü Teala zıtları birbirinin içine koyduğu için kudret-i ilahinin bazı hikmetlerine böyle insanoğlu olarak şaşırıp kalıyoruz. Bu İslam düşmanının kızı iman etmişti hem de İslam'ın en başından beri. Ama Ukbe'nin bir iki noktasını da daha söyleyeyim, ondan sonra kızına geçeyim. Ukbe Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e yaptığı kötülüklerde çok ileri gitmişti. Zaten komşusuydu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in bir tarafında. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in evinin bir tarafında amcası Ebu Leheb otururdu. Diğer tarafında da Ukbe İbni Ebi Muayt otururdu ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuştur ki Medine'deyken, ben iki en şerli komşunun arasında oturdum Mekke'deyken.
Buna ilave olarak da son olarak Ukbe ile ilgili olarak aslında çok uzun şeyler var da böyle satır başı kalacak şekilde söylüyorum. Bedir Savaşı'nda Ukbe İbni Ebi Muayt meydanda öldürülmedi. Esirler arasında Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem eline geçti. Ama Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem daha Bedir Savaşı bile yokken şunu söylemişti. Ukbe birinizin eline geçerse sakın öldürmesin, bana getirsin, onu mutlaka ben öldüreceğim. Ve hadis-i şerifte de buyurmuştur ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, kıyamet günü azabın en ağırına düçar olacak olan kimse ya bir peygamberi öldüren veya bir peygamberin öldürdüğü kimsedir. Neden? Çünkü demek ki o kadar azmıştır ki bir peygambere silah kaldıracak kadar ileriye gitmiştir. Ukbe de onlardan birisi ve normalde İslam'a göre esire misafirlik muamelesi yapılır. Fakat Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Ukbe ile ilgili olarak önceden ferman buyurduğu için esir haklarına onun ismi dahil olmadı. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Ukbe'yi esirlerle beraber Bedir meydanından alıp Medine'ye doğru giderlerken biraz ilerledikten sonra sahabe-i kirama Ukbe'yi şöyle ayırın dedi. Ayırdılar. Orada onun boynunu vurdu. Kendi eliyle öldürdü Ukbe'yi. Hikmet-i ilahi Ukbe'nin kızı Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme İslam'ın en başından beri iman etmişti. Tabi yaşı çok büyük değildi. Evin en küçük çocuğu o idi. Belki de babasının aşırı düşmanlığından dolayı çocuk yaşta bunlara şahit olduğu için Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemle komşu oldukları için onda kötülük görmediğinden o saf tertemiz çocukluk kalbiyle babasının yaptığı düşmanlığın yersiz, yanlış, haksızlık olduğunu fark edip belki bu sebeple Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e iman etmişti. Fakat imanını öyle bir gizlemişti, hiç kimse bilmiyordu. Süreç içerisinde bütün abileri, ablaları, herkes evlendi, çıktı, gitti. Bunun da evlilik yaşı gelmesine rağmen bütün evlilik tekliflerini geri çeviriyor. Çünkü şunu biliyor, evde yalnız yaşıyor artık, babası da öldürüldüğü için. Eğer evlenmeyi kabul ederse Mekke'de kalan herkes müşrik olduğu için mutlaka müşrik bir erkekle evlenmiş olacak. Dolayısıyla da orada ibadetini yapamaz, İslam'ını açıktan söyleyemez, bir müşriğin nikahında bulunulamaz. O yüzden de evlenmeyi kabul etmedi. Böylece kaldı, hayatı böyle devam etti. Ta ki, affedersiniz gürültü oldu. Ta ki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ve umre yapmak için Mekke'ye doğru geldiğinde müşrikler onu engellediğinde ve ardından Hudeybiye Antlaşması yapıldı. O sırada Ümmü Gülsüm hicret etmeyi planladı. Hicret etmeyi kafasına koydu. Ben hicret edeceğim diye düşündü.
Ve hicret etmek için yola çıktı. Kendisi tek başına, gizli, bazen yalın ayak, bazen mağaralara saklanarak, bazen gece, bazen gündüz Medine ile Mekke arası yol olarak 450 kilometredir. Yürüme yolu ve beni yakalamalarından korkuyorum diye kardeşlerinden, abilerinden korktuğu için gizlene gizlene Medine-i Münevvere'ye vardı. O Medine-i Münevvere'ye vardığında Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de henüz Hudeybiye Antlaşması'nı daha yeni yapmış ve Medine-i Münevvere'ye yeni dönmüştü. Oraya gittiğinde şununla karşılaştı. Haberi yoktu. Ne olduğundan haberi yoktu. Hudeybiye Antlaşması'nın maddelerinden birisi şuydu. Bugüne kadar hicret etmişlerin dışında Hudeybiye Antlaşması yapıldıktan sonra Medine-i Münevvere'ye hicret eden olursa geri Mekkelilere verilecek. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Ümmü Gülsüm'ü karşısında görünce ya Resulallah ben geldim dedi. Ben yıllardır imanımı gizlemiş bir vaziyette Mekke'de bugünü bekliyordum, ben geldim ya Resulallah. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem evet gelişine çok mutlu oldu ama sonuç itibariyle bir madde var. O güne kadar hicret etmemiş olan hicret edecek olursa Mekkelilere, sahibine, ailesine geri verilecek. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem maddeyi ona okuyunca dedi ki ya Resulallah, benim gibi kocası bile olmayan, koruyucusu olmayan kimseyi, bir kadını Mekkelilere vereceksin ki zulmetsinler, eziyet etsinler diye mi? Hadi eziyet etsinler, ben öyle çok dayanıklı birisi değilim, korkarım ki imanımı kaybederim ya Resulallah, ben onlara geri verme. Ve bu konuşmalar olduğu sırada abileri varmıştı onu geri götürmek için. Medine'ye geldiler ve dediler ki ya Muhammed, vefalı ol, biz seni vefalı tanıyoruz. Seninle bir anlaşmamız var ve o anlaşmanın şartlarını yerine getir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem içinde bulunduğu durumu bir düşünün. Bir taraftan mümine bir kızcağız ne kadar sıkıntı çekerek bu yolu kat etmiş, buraya kadar gelmiş. Beri tarafta kendisini yapmış olduğu anlaşma ve Allahü Teala yapmış olduğunuz anlaşmalara riayet edin diye birçok ayet-i kerimede bizlere emrediyor. Velev ki kafirlerle bile yapılmış olsa. Ve karşısında da kim var? Bu kızcağızın azgın müşrik abileri var. Allahü Teala onun hatırı için bu ayet-i kerimeyi indirdi. Mümtehine suresindeki 10. ayet. Ya eyyühellezine amenu izâ câekumul mu'minâtu muhacirâtin femtehinuhunne. Ey iman edenler, mümin kadınlar size hicret etmiş olarak gelecek olurlarsa femtehinuhunne, onları imtihan ediniz.
Yani sorgulayın. Allahu a'lemu bi imanihin. Allah onların imanını biliyor. Fe in alimtumuhunne mu'minatin. Şayet onların imanından emin olursanız, bilseniz ki bunlar gerçekten mümin kadınlardır. Fela terci'uhunne ilel kuffar. Onları kafirlere geri vermeyin. La hunne hillun lehum ve la hum yahillune lehun. Ne o kadınlar o müşriklere, kafirlere helal olur, ne de o müşrikler o mümin kadınlara helal olur. Devamında ve atuhum ma enfeku. Şayet bu gelen muhacir hanımefendiler, mümine hanımlar, evli olduğu halde size gelmiş geride bir müşrik kocası varsa, o kocanın o kadın için harcamış olduğu mehir dahil olmak üzere ne kadar masrafı varsa onların hepsini o kocalara geri ödeyin. Sonra bu şekilde onlar artık kocalarından kurtulmuş, yani onun sorumluluğun, onun nikahının altından çıkmış olurlar. وَلَا جُنَاحَ عَلَيْكُمْ أَنْ تَنْكِحُوهُنَّ اِذَا آتَيْتُمُوهُنَّ اُجُورَهُنَّ. Şayet müşrik kocayla evli olup ama size hicret edip gelmiş ve siz de onların masraflarını ödemişseniz, ardından o kadınlarla evlenmenizde hiçbir günah yoktur. Ve o kadınlara da yine mehrini veriniz. Yani kocasına onun ödemiş olduğu mehri, masrafı geri ödedikten sonra zannetmeyin ki o kadın size öyle bedava nikahlayabilirsiniz. Yani mehrini vermeden, herhangi bir masrafını karşılamadan, nafakasını yapmadan, yok öyle değil. Yine onların da ücretini, yani mehir olarak veya işte örfe göre evlilik sırasında ne lazımsa onu da verdikten sonra onlarla evlenebilirsiniz. Bir günahı yok. وَلَا تُمْسِكُوا بِعِصَمِ الْكَوَافِرِ. Kafir, müşrik olan kimselerin nikahlarını elinizde tutmayın. Yani hani onların, bu kadınların kocaları tarafından yapılmış bütün masraflarını ödeyip onların boşanmış olmalarını sağlayın, öyle evlenin. Yoksa daha onların sorumluluğu, nikahı altındayken, onlarla bağları devam ediyorken almayın manasında. وَاسْأَلُوا مَا أَنْفَقْتُمْ وَلْيَسْأَلُوا مَا أَنْفَقُوا. Siz de kendi harcadığınız şeyleri isteyebilirsiniz. Onlar da kendi harcadıklarını. Bu biraz farklı bir durum. O da şu olur ki bir mümine hanım Medine'dedir. Mümin bir erkekle evlidir. Ama Allah muhafaza imanını kaybeder de müşrik olan kimselere, ailesine geri gitmek isterse, böyle bir şey hiç hasıl olmadı. Ama olursa eğer, o zaman siz de o müşriklerden sizin harcamış olduğunuz şeyi isteyebilirsiniz. Zâlikum hukmullah. Bu Allah'ın hükmüdür. Yahkumu beynekum. Aranızda hüküm veren Allah'tır. Vallahu alimun hakim. Allah her şeyi bilen, hikmet sahibi olandır. Ayet inince Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Ümmü Gülsüm'ün onu götürmek üzere gelmiş olan abilerine ayet-i kerimeyi okudu ve buyurdu ki ben Allah'ın peygamberiyim, Allah'ın şeriatı budur. Ben kardeşinizi size veremem. Kadınlar o antlaşmanın hükmünün dışındalar. Eğer erkek olarak birisi hicret edip gelecek olursa onu size geri veririz. Ama kadın gelecek olursa biz onu size geri veremeyiz. Allah bunu bize yasakladı. Ayet-i kerimeyi okudu ve abilerini çevirdi. Böylece hem antlaşmanın şartları korunmuş oldu, hem de Mümine Hanım korunmuş oldu, hem de kafirlerin isteği yerine getirilmemiş oldu. Ümmü Gülsüm tabii ki o zamana kadar evlenmemişti. Medine'ye vardı. Şimdi artık rahatladı. Müşriklerle bir ilgisi olmadı. Bitti. Allah Teala onu kurtardı katından bir hüküm indirerek. Burada bir evi yok. Sığınacağı, gideceği bir yer yok. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onun evliliğiyle ilgili olarak kim evlenmek istiyorsa, yani onun imanı noktasında kendisinin imanına şahit olduğunu, çünkü ayet ne diyor? Onları imtihan edin. Eğer mümin olduklarına eminseniz, ki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem imtihan etti. İmtihanın içeriği de şöyle, fıkıh kitaplarına, tefsirlere baktım. Bu gelen hanıma yemin ettirilecek. Yeminle diyecek ki vallahi ben sadece ve sadece Allah'ın rızası, peygamberinin yanında olmak, onun sünnetini öğrenmek için hicret ettim. Benim hicret etmemdeki maksadım ne dünyevi bir makama filan ermek, ne belki de aşık olduğu, sevdiği biri vardır Medine'de, ne de bir koca aşkıyla, sevgisiyle değil, böyle bir gayem yok. Ben sadece ve sadece tek gayem Allah'ın rızasıdır. Buna yemin ederek bunun için geldim diyecek ve bunu 3 defa tekrarlayacak. Bu şekilde imanı sabit olmuş olacak. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de Ümmü Gülsüm'ün imanını imtihan ettikten sonra onunla kim evlenmek ister diye teklif ettiğinde kendisinin en çok sevdiği, onu en çok seven Zeyd İbni Harise, daha önce azatlı kölesiydi, daha doğrusu kendine evlatlık edinmişti. Sonra ayet indi. Ahzab suresinin ayeti ve evlatlık müessesesinin İslam'da olmadığını, herkesi babasının ismiyle çağırmak gerektiğini Allah Teala buyurdu, emretti. Ondan sonra Zeyd İbni Harise diye çağrıldı. Ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem önce Zeyd İbni Harise ile kendisinin dadısını evlendirmişti, Ümmü Eymen'i. Sonra hani bekar genç bir kızcağız olsun diye bir de Hazreti Zeynep'i evlendirmişti. Hazreti Zeynep dayanamamıştı ve boşanmıştı. Boşandığı için de sonra Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onunla evlenmişti. Çünkü Allah nikahını kıymıştı. Şimdi Hazreti Zeyd böyle genç bir hanıma ihtiyacı var. Ve Allah-u Teala Ümmü Gülsüm'ü ona nasip etti. Fakat çok kısa bir süre sonra Mute Savaşı olduğu için, Mute gazvesi gerçekleştiği için Hazreti Zeyd orada şehit oldu. Ve Ümmü Gülsüm gene kaldı bu sefer. Daha çocuğu filan da yok. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Ümmü Gülsüm'e olan övgüsünü, ona verdiği değeri herkes bildiği için bu sefer Zübeyir İbni Avvam talip oldu. Zübeyir İbni Avvam, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin halası Hazreti Safiye'nin oğludur. Evlendiler. Fakat Hazreti Zübeyir İslam tarihinde hani imanıyla, savaştaki kahramanlığıyla, cesaretiyle bilinir ama aile konusunda hanımlarına karşı çok sertliğiyle bilinir aynı zamanda maalesef. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ciddi uyarılarına maruz kalmış bir sahabedir. Kuzeni yani halasının oğlu. Hazreti Zübeyir'le evlendi fakat Hazreti Zübeyir'in bu kasveti, onun hani kadın muamelesi noktasındaki sertliği onu çok üzdüğü için Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e şikayet etti Ümmü Gülsüm. Dedi ki ya Resulallah, ben çok zarif bir hanımım, ben zarafeti severim, nazikliği severim ama Zübeyir çok katı, çok sert. Ben Zübeyir'le yaşayamam dedi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir şey demedi çünkü o sırada hamileydi. Zeynep adındaki bir kızı oldu bu hamilelikten. Bebeği doğduktan sonra kendisi ısrar ettiği için Hazreti Zübeyir de boşadı. Daha sonra Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ona buyurdu ki Seyyidül Müsliminle evlenmek ister misin ey Ümmü Gülsüm? Seyyidül Müslimin kim ya Resulallah? Abdurrahman İbni Avf. Evet. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin cennetle müjdelediği aşere-i mübeşşereden biri. Tabi Zübeyir İbni Avvam da öyleydi ama iman başka bir şey, muamele başka bir şey. Her zaman aynı değil. O yüzden hatırlarsanız bir hadis-i şerif var. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Size dinine ve ahlakına razı olduğunuz kimse evlenmek için başvuracak olursa onu evlendirin. Şayet evlendirmezseniz yeryüzünde fesat çıkar. Hazreti Zübeyir iman noktasında, ibadet noktasında zirve bir insandır. Aşere-i mübeşşeredendir. Yani cennetle müjdelenen bir kişidir. Fakat aile muamelesi konusunda, eşine karşı sertliği konusunda maalesef bu konuda kaybetmiştir. Şimdi bu sayfamız aile sayfası olduğu için aileyle ilgili her şeyi konuşmamız gerekiyor. Sahabe evet gökteki yıldızlar gibidir. Onlara dil uzatılmaz. Ama aile söz konusu olduğunda onların aile konusundaki iyi ve doğru olan, yanlış ve onlara zarar veren şeyleri de bilmemiz lazım. Ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem o boşanmadan sonra, yani Zübeyir'den boşanınca Ümmü Gülsüm'ü Seyyidül Müslimin diye ifade ettiği Abdurrahman İbni Avf'la evlendirdi.
Bundan çocukları oldu. Fakat daha sonra Abdurrahman İbni Avf da vefat edince Amr İbnül As ile evlendi. Onunla evliyken bir aylık takriben bir veya 1,5 aylık evliyken Amr İbnül As'ın yanında vefat etmiş oldu. Ümmü Gülsüm'ün rivayet ettiği takriben 10 kadar hadis-i şerif var. O kadar kısa sürede Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in yanında kalmasına rağmen hepimizin bildiği çok önemli hadisler vardır. Böyle çok meşhurdur o hadisler. Onlardan birisi hani Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem 3 noktada, 3 konuda yalan söylendiği zaman yalan günahı kazanılmaz, o yalan yerine geçmez buyuruyor ya hadis-i şerifte. İşte bunu rivayet eden Ümmü Gülsüm'dür. Onlar nedir diye belki ilk defa duyan olursa merak ederseniz eğer, karı koca ya da birbirini çok seven anne evlat, baba evlat ya da iki kardeş gibi, yani aile bağları olan veya çok yakın arkadaş, dost bağları olan kimselerin aralarını düzeltmek için yalan söylenebilir. Yani küslerdir mesela bu insanlar. Ya arkadaşın çok üzgün, seninle küs olduğuna filan. Halbuki aslında belki de öyle bir şey yoktur. Ona söylenir, ötekine söylenir, kalpleri birbirine yumuşasın, barışsınlar diye. Bu yalan günahı burada yok. Özellikle karı koca arasında burada yalan olmuyor. İkincisi, düşman karşısındayken harp meydanında filan düşmanı yanıltmak için yalan konuşulabilir. Üçüncüsü de gerçekten ölüm tehlikesi olan, can tehlikesi olan bir yerde canını kurtarmak için yalan söylenebilir. Buna Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem izin vermiştir. Günah olarak yazılmayacağını buyuruyor. Sonuç itibariyle üçü de çok önemli noktalarda olduğu için bu hadisi şerifi Ümmü Gülsüm rivayet etmiştir. Bir başka meşhur hadisi şerif, hani İhlas suresinin faziletini biliyoruz ya, Kul huvallahu ahad'i okumanın faziletini, yine bu hadisi şerifi de Ümmü Gülsüm rivayet etmiştir. Böylece Ümmü Gülsüm'ün rivayet ettiği hadislerden bir tanesi muttafakun aleyh olarak sahihayinde geçiyor. Diğer kalan hadisi şerifler de sünenlerde geçiyor. Ümmü Gülsüm bizim için örnek bir hanımdır. Kendisini örnek alabiliriz her şeyinde. Özellikle de iman noktasında. Aileyi tercih etmede, evliliğinde yine öyle. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sevdiği ve tavsiye ettiği sahabeleriyle evlenmiş olması bizim için örnektir. Çünkü Ahzab suresinde Allahü Teala buyuruyor ki müminim diyen bir kadın ya da erkeğe Allah ve Resulü bir konuda bir hüküm buyurmuşsa kendi tercih hakları yoktur buyuruyor. Ümmü Gülsüm de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kiminle evlendiyse evlenmiştir. Tek gayesinin gerçekten Allah'ın rızası, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin hoşnutluğu olduğunu bununla göstermiş oldu. Ümmü Gülsüm'le ilgili bilgileri Mümtehine suresinin tefsirinden alabilirsiniz. Benim size anlattığım bilgileri ben El-İsabe fi Temyiz-i Sahabe diye bir kitap var.
İbn Hacer el-Eskalani'nin yazmış olduğu bir kitaptır. Oradan aktardım. Sürçülisan ettiysem affola. Her şeyin doğrusunu Rabbimiz bilir. Cenab-ı Rabbül Alemin dünyada da ahirette de hepimizin yuvasını yeryüzündeki cennet kılsın. Ahirette de aynı dünyadaki o mutlulukla eşimiz, çocuğumuz, sevdiklerimizle beraber cennetin en güzel yerine gitmeyi cümlemize nasip eylesin. Her şeyin doğrusunu bilir, Rabbimiz bilir. Ve ahiru da'vanen elhamdülillahi rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Katılımlarınızdan dolayı teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. İlim meclisinin sevabını yazsın sizlere. Amin.